Kargo tırını yükledikten sonra Anadolu'ya doğru yola çıktı ama yol ve direksiyonla ilgilenmek yerine TikTok hesabından canlı yayın açtı. Kendini bilmez sürücü yol görüntüsünü canlı yayınlayıp takipçileriyle mesajlaşmaya başladı. Canlı yayında mesaj yazanlar arasında jandarmaların da olduğunu fark etmeyince Kuzey Marmara Otoyolu'nda suçüstü yakalandı. Sosyal medya fenomeni olma sevdasına kapılan direksiyon emekçisinin jandarmaya yakalandığı o anlar geliyor şimdi ekrana.
Ha baba. Solumdan gidiyor zaten jandarmada.
Ne kendi canını ne de yoldaki diğer sürücüleri düşündü. Seyir halindeyken TikTok hesabından canlı yayın açan tır şoförü jandarmanın dikkati sayesinde böyle yakalandı. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Anadolu yakası mevkiinde seyreden tırın sürücüsü direksiyon başındayken TikTok hesabından canlı yayın açtı. Bir yandan koca kargo tırını sürdü, diğer yandan takipçileriyle sohbete başladı.
Kuzey Marmara Otoyolu arkadaşlar. Anadolu yakası. Mesela bir soru sorayım. Evet.
Canlı yayınını izleyen duyarlı kullanıcılar onu ihbar edince jandarma trafik ekipleri de peşine düştü. Yayına izleyici gibi katılan jandarmalar onu uyardı ama kural tanımaz sürücü kendi bildiğini okumaya devam etti.
Dur baba. İleride, ileride jandarma var. Ha baba. Solumdan gidiyor zaten jandarmada.
Yanında ve önünde seyreden jandarmaların kendisi için geldiğini anladığında da artık çok geç kalmıştı.
Arkadaşlar bir dakika.
Yayını kapattı. Evet, açma kapıyı. Ehliyeti ver, ruhsatı ver. Araçta canlı yayın yaptığınızı tespit ettik. O görüntüler üzerine sizi durdurduk.
Sürücünün suçüstü yakalanmasına rağmen canlı yayın açtığını inkar etmesi ekipleri çileden çıkarttı.
Kaptan, bu kadar yük taşıyorsunuz. Böyle büyük bir araç kullanıyorsunuz ama telefondan canlı yayın yapıyorsunuz. Yapmadım diyemezsiniz. Sizi Avrupa'dan beri takip ediyoruz. Bak iki ekip geldik, burada aldık.
Hem kendi hem de yoldakilerin canını hiçe sayarak canlı yayın yapan şoföre trafiği tehlikeye düşürdüğü için ceza yazıldıktan sonra adli işlem başlatıldı.
Bu kadar insanın canını, hayatını riske atıyorsunuz. Siz orada telefonla oynarken başka bir araba çarpabilirsiniz. Kendiniz kaza yapabilirsiniz. Böyle büyük bir araçla sizin bütün dikkatinizi yola vermeniz gerekiyor.
O anlarda ekiplerin yaka kamerasına ve cep telefonlarına böyle yansıdı.
Devletimizden hiçbir şey kaçmaz abi böyle.
Kaçmaz. Jandarmadan bir şey kaçmaz.
Abi.